Göt silme göt yıkama videoma yorum yapmış. Anna Deniz. İğrenç falan demiş bana. Bir kere götünü yıkayamazsın. Mümkün değil yani. Hani bir iki bak birkaç tane arkadaşlar
Elini yıkadıktan sonra yıkaman lazım.
Ay bu nasıl bir muhabbet?
birkaç tane göt yıkama modu vardır. Alta vurur.
Ay!
Kimisi tazikler.
Ya.
Ya oğlum bak bunlar gerçekler, bunları konuşalım.
Tuğkan iğrençsin.
Evet. Şimdi şıp şıp de chat. <laughs> Temizlemek istiyorum. Ben oraya oturdum şu an. Bak yapabileceklerim.
Bak kamerasını kapattı.
Bunu önden sokarsın. Tamam mı? Buradan sokarsın. Alttan böyle taziyi vurursun.
Tuğkan ya!
Şimdi bir diğer yöntem, şöyle kalkarsın. <laughs> Arkadan taziyi vurursun.
İğrenç.
Var tazikçiyi sevmeyen alttan veya önden taziyi vurup.
Ya tamam da bunu niye yayında anlatıyorsun?
Ben de anlatacağım tabii ya. <laughs> Allah. Adam belki tekniğini değiştirmek istiyor kardeşim. Şıp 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 şıpa geçecek tazikten ya. Bu böyle kullanılır. Oğlum ne bu ya? Bu...
Ne yapıyorsun oğlum? Bunda Bu tazik ya.
Götünü içeri sokup çıkartıyor.
Ben kapattım ekstra kamerayı.
Oturup kalkıyorsun.
Oturup kalkıyorsun.
Gözükmek istemiyorum, utanıyorum.
Gözükmek istemiyorum, utanıyorum diyor ya. Ya arkadaşlar hepimiz sıçmıyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Bu ne?